Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılıma daha karşınızdayım. Bugün sizlerle farklı bir açılım yapacağız ve akademim olarak, e, Maya Okült İlimler Akademisi olarak benim yapmış olduğum ve geliştirdiğim bir açılım bu. Kadersel bağlantı açılımı yapacağız ve aklınızdaki kişilerle, kalbinizdeki kişilerle aranızda nasıl bir bağlantı var? Geçmiş yaşamlarda e, bu bağlantı ne yöndeydi? Nasıl bir etkileşim vardı? Bunları sorguluyor olacağız. Dediğim gibi benim yapmış olduğum ve üzerine uzun zamandır çalıştığım bir açılım modeli bu. Güzel sonuçlar aldığını gördüğüm için bugün yayan, e, yayınımızda da kanalımızda da yapmayı uygun gördüm. Hazırsanız ben kartlarımı oluşturacağım. Yine kolektifime niyetle yapacağım. Uyumlanmak isteyen arkadaşlarım, şifalanmak isteyen arkadaşlarım e, videomu beğenip beni takip alırlarsa oldukça seviniriz. Şimdiden dinleyen, izleyen herkese şifalar olsun, şifalar getirsin. Umarım size katkı sağlayacak, size ışık olacak güzel bir açılım olur. Hazırsanız ben kartlarımı oluşturuyorum. Ee, sorular kısmını tekrar kartları yorumlarken anlatacağım. sekiz farklı soru soruyoruz biz bu açılımda. Ee, her soruya tek tek cevaplar alıyoruz arkadaşlar. Çünkü kadersel bağlantı dediğimizde e, biraz daha kadersel döngüleri, geçmiş yaşamları irdelememiz gereken e, bir açılım bu. Tamamen bu sürece detaylı olarak bakılması gereken bir süreç. Aranızda ruhsal bir bağlantı mı var? Karmik bir bağlantı mı var? Geçmiş yaşamlarda bu kişiyle bir e, tanışıklığınız, iletişiminiz veya paylaşmış olduğunuz bir şey var mı? Bunları görebilmek adına e, biraz kapsamlıca irdelemek gerekiyor. Bu sebeple sekiz soru, sekiz kartla bakmış olduğumuz bir açılım. Ben kartlarımı oluşturuyorum. Dediğim gibi sorular kısmında gene kartları yorumlarken hangi soruya nasıl cevaplar gelmiş birlikte göreceğiz.
Şimdi deste enerjisine baktığımda para asıyla beraber gelmiş ki e, para ası toprak elementiyle ilişkili. Biraz daha sağlam, biraz daha istikrarlı, biraz daha kalıcı, dünyevi olarak, maddesel olarak realitede bir şeylerin olması gerektiğini, bir şeylerin e, başlatacak bir enerji olabilir. Biraz daha belki de sizin e, bu süreç içerisinde daha sağlam, daha istikrarlı, daha kalıcı, daha sadakat ve güven duygusuna ihtiyaç duyduğunuz bir döngü olabilir gibi görünüyor. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Aranızdaki bağlantı nedir? E, ruhsal bir bağlantı mı mevcut şu anki süreçte aklınızdaki veya kalbinizdeki kişilerle ilgili tamamen karmik bir bağlantı mı var? Bunu anlamak istiyoruz. Şimdi burada baktığımızda para sekizlisiyle geldi ki para sekizlisi e, güneşin Başak'ta olduğu bir konumdan bize bahsediyor. Biraz daha detaylan, detay, da, detaylardan e, odaklanmaktan bize bahsediyor. Artık burada ciddi anlamda e, uzun süredir üzerine odaklandığınız bir konu olabilir. Bu ilişki size tamamen odaklanmayı, sabrı, e, süreci devam ettirmeyi, tamamlamayı öğretmek istiyor olabilir. Sabırla başlattığınız konuları, durumları tamamlamanız gerektiğini düşünüyor olabilir. Ve biraz daha detaylara e, önem vererek, biraz daha belki de ince düşünerek, biraz daha düzenli, tertipli, istikrarlı bir şekilde ilerlemeniz gerektiği noktasından e, bu kişiyle güncelde e, bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Biraz daha sanki sabretmeyi öğrenmeniz gereken, biraz daha düzeni öğrenmeniz gereken, biraz daha e, devamlılığı öğrenmeniz gereken, istikrarlı bir şekilde süreci devam ettirmeyi öğrenmeniz gereken e, bir ilişki olabilir, bir bağlantı olabilir. Bu sebeple biraz sizi e, ruhsal anlamda, sadece ruhsal boyutta değil, dünyevi olarak da aslında size bir dönüşüm vaat eden bir ilişki gibi görünüyor. Karmik ilişkiden ziyade. Peki geçmiş yaşam bağınız ne yöndeydi? Geçmişte bir tanışıklığınız, bir iletişim, bir ilişki durumunuz var mıydı? Ne tür bir bağlantı vardı geçmiş yaşamlarda aranızda?
Asa onlusuyla geldi. Ee, şimdi asa onlusunda aslında e, bize der ki artık burada bir tamamlanma olduğu için e, kuvvetle muhtemel şu anki süreçte e, ya bu kişiyle geçmişte ciddi anlamda bir ilişki içerisinde olsa da tamamlamakta biraz zorlandığınız bir döngüden geçmiş olabilirsiniz. Birbirinize çok fazla yükler yüklemiş olabilirsiniz veya siz bu kişiye ilişki içerisinde çok fazla yük, çok fazla sorumluluk yüklemiş olabilirsiniz. Biraz bu noktada bir şeyleri belki de e, zoraki tamamladığınız, ilişki içerisinde belki de birbirinizi yormuş olduğunuz, e, biraz daha belki de aceleci davranmak istediğiniz bir döngüden geçmiş olabilirsiniz. Ve burada da tılsım sekizlisiyle geldiği için aslında sanki bu döngüyü artık tamamlamak isteyen birisi var gibi. Evet, biz bu süreçte çok zorlandık. Ee, çok fazla belki de üzerinize yükümlülükler bindirildi. Ee, çok fazla belki de aceleci oldunuz. Ve artık şu anki süreçte, şu anki yaşamda bu kişi size tamamen sabrı, odaklanmayı, düzeni, istikrarı öğretmek adına tekrar karşınıza çıkmış gibi görünüyor. Peki bu kişi e, size neyi hatırlatmak veya size neyi öğretmek için karşınıza geldi? Tekrar neyi bilmeniz gerekiyor? Şimdi burada güneş kartıyla geldi ki güneş kartı çok güzel bir karttır aslında, pozitif bir karttır. Güçten, başarıdan, özgüvenden, cesaretten ve dahası bilgelikten bahseder aslında. Çünkü güneş kartından e, artık birçok döngü geride kalmıştır. Joker kartıyla başladığımız o döngü, o tecrübeler artık <coughs> e, sonlanmaya doğru yüz bulmuştur, yüz bulmuştur. Ve kişi artık burada bütün tecrübelerini, bütün deneyimlerini almıştır. Her ne kadar bu tecrübelerin getirdiği bir iyimserlik, bir olgunluk olsa da görünüşte aslında çok bilgili, çok böyle iyi niyetli, kendine güvenen, donanımlarına güvenen bir kişiden bahsederiz. Bu sebeple hani bu kişi size kuvvetle muhtemel kendinize güvenmeniz gerektiğini hatırlatmak için gelmiş olabilir. Tecrübelerinize güvenmeniz gerektiğini göstermek adına gelmiş olabilir. Geçmişten derslerinizi alarak ilerlemeniz gerektiğini e, göstermek adına gelmiş olabilir. Biraz daha gelecek odaklı, biraz daha belki de e, hedefler doğrultusunda değil de daha neşeli olabilmek, daha hareketli olabilmek, daha keyifli olabilmek, hayatın renklerini görebilmek adına e, gelmiş olabilir gibi görünüyor. Biraz daha keyfi öğrenmeniz gereken, biraz daha kendinize güvenmeyi öğrenmeniz gereken, biraz daha güçlü ve cesur olmanız gereken ve geçmişten aldım, almış olduğunuz dersleri e, farkında olarak, onların bilincinde olarak aslında geleceğe yön vermenizi gerektiren, bu noktada size bir şeyler öğretmek isteyen, size bilgeliğinizi hatırlatan e, bir kişi olabilir gibi görünüyor.
Yine aynı zamanda güneş kartı ego ile de bağlantılı olduğu için egonuzu dönüştürmeniz gerektiği çağrısı da yapıyor olabilir. Peki aranızdaki enerji dengeli bir enerji mi? Yoksa birisinin diğerinden daha fazla etkilendiği bir enerji mi hakim? Kupa Kraliçesi geldi. Ee, şimdi burada dişil enerjiler, özellikle kadın olanlar, özellikle sizler, e, enerji okumalarda çok fazla kadın erkek e, ayrımı yoktur aslında. Hani dinleyen taraf daha çok dişil enerjidir. Kuvvetli muhtemel siz şu anki süreçte bu noktadan biraz daha duygularınızı kontrol eden formda olabilirsiniz. Duygusal olarak siz bu süreçten daha yoğun duygularla ilerlemiş olabilirsiniz. E, o duygularınızı kontrol etmekte, duygularınızı yönetmekte, duygularınıza hakim olmakta e, biraz daha belki de güçlü bir tavır tutum sergilemiş olabilirsiniz gibi görünüyor. Daha duygusal, daha aidiyet duygusunu hisseden, daha korumacı, daha besleyici, duygusal olarak daha fazla verici bir yön olmuş olabilir burada sizin tarafınızdan. Sanki bu süreci sizler daha yoğun yaşamışsınız gibi görünüyor. O yüzden e, aranızdaki enerjide bir takım dengesizlikler olabilir. Bir takım tutarsızlıklar olabilir. Bir taraf daha böyle e, yavaş ilerleyen, daha gerçekçi, daha realist yaklaşırken e, sizler bu noktada biraz daha duygusal ilerlemek istiyor olabilirsiniz gibi. İşin, e, ilişkinin biraz daha duygusal boyutunda e, yaşıyor gibi olabilirsiniz. Peki bu ilişki sizi ne yöne çevirecek? Nasıl bir dönüşüme sizi hazırlıyor? Bunu görmek istiyorum. Kılıçası. Şimdi kılıçasıyla artık e, burada duygusallıktan ziyade tamamen mantık odaklı ilerleyen, duygusallıkla beraber, sezgisellikle beraber mantığını da devreye koyabilen, kendisini çok net ifade edebilen, artık burada Kupa Kraliçesi'nde olduğu gibi duyguları sadece içinde yaşayan, o duyguları yönetebilen, kontrol edebilen, bastırabilen e, bir kişiden ziyade biraz daha işin mantık boyutuyla düşünen, e, biraz daha düşündüğünü çok net söyleyebilen, kendisine güvenerek kararlar alabilen, aldığı kararların arkasında cesaretle durabilen bir yapıya bürüyor olabilir. Biraz daha duygusallıktan ziyade artık mantık odaklı ilişkilerde belki de e, sizi değiştiriyor, dönüştürüyor olabilir. Peki, sizlerin, beni dinleyen tarafın, kolektifimin kadersel planında bu kişiyle ilişkisinin devamlılığı mümkün mü?
Şimdi burada asa üçlüsü geldi ki güzel bir kart. Ee, Güneşin Koç'ta olduğu bir konumdan bize bahsediyor. Burada der ki evet, bu ilişkide bir tamamlanma süreci hakim. Ee, bir şeylerin oldurma olasılığı, geliştirme olasılığı, büyütme olasılıkları hakim. Bu ilişkide ileriye, e, ilişkiyi ileriye taşıma, e, ileriki süreçlere taşıma olasılıkları hakim. Ama burada derler ki biraz daha bilgece, biraz daha tecrübeyle, e, biraz daha bir şeylerin farkında olarak ilerlemeleri gerekiyor. Hani burada e, koçun o Marsiyen enerjisinden ziyade işte bir an önce harekete geçen, hızlı davranan, hızlı hareket eden, savaşan, mücadele edenden ziyade gene kendisine güvenen, e, gene ilişkiye güvenen ama artık burada biraz daha olgunlukla, biraz daha e, sezgisellikle, biraz daha belki de e, ilahi planla akışta olarak doğru zamanda, doğru şekilde belki de olacağına inanarak hareket etmeniz gereken bir süreç gibi görünüyor. Çünkü değnek üçlüsünde öyle bir durum vardır. Artık değnek ikilisindeki o hırs, o heyecan e, biraz daha kontrollüdür. E, biraz daha doğru zamanda doğru hamleyi atmak ister. Kişi biraz daha burada düşünmeden hareket etmekten ziyade biraz daha olgun, aslında zamanlayarak, düşünerek hareket eder. Gene kendisine güvenir, e, yapabileceğine güvenir. Bu noktada liderliği, gücü, cesareti, özgüveni yerindedir ve tamdır. Ama artık burada eskisi kadar aceleci değildir. Artık biraz daha sabretmeyi öğrenmiştir bu kişi. Peki bu süreçle ilgili, bu ilişkiyle ilgili bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken e, nedir? Size bu noktada nasıl bir tavsiye gelir? Asa beşlisiyle geldi. E, şimdi burada der ki bu ilişkide çok fazla güç çatışması hakim. Çok fazla üçüncü, beşinci kişiler bu ilişkiye dahil ediliyor olabilir. Onlardan kaynaklı çok fazla ilişkide çatışmalar yaşanıyor olabilir. Sizler bu ilişkide e, gücünüzün, liderliğiniz, liderliğinizin, görünürlülüğünüzün e, kısıtlandığını, baskılandığını düşünüyor olabilirsiniz. İlişkiyi ileriye getirmekte zorlanacağınızı, engellerin olduğunu, rakiplerinizin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Belki de bu noktada biraz aceleci olabilirsiniz e, gibi görünüyor. Ama burada biz hep şunu söyleriz. Eğitimlerimizde de çok fazla bahsediyoruz. Kartlar arasındaki bağlantılara baktığımızda değnek beşlisinden sonra değnek altılısı gelir ve bu kart birbiriyle oldukça bağlantılıdır. Sadece burada sizin bilmeniz gereken, hani bireysel savaşmaktan yerine E, bireysel mücadele etmekten yerine, e, mücadele etmek yerine aklınızdaki kişilerle anlaşarak, bir fikir birliğinde buluşarak, uzlaşarak e, ilerlediğinizde, güçlerinizi birleştirdiğinizde bütün bu rakipleri bertaraf etme olasılığınız oldukça fazla. Unutmayın, e, Satürn'ün Aslan'da olduğu bir konumda evet disiplin, evet sorumluluklar, evet sınırlar, evet baskılar, zorluklar olacaktır. Ama nihai olarak siz bir aslansınız. Siz e, liderliği bilen, yönetmeyi bilen, e, otokontrolü olan kişilersiniz ve bu süreci aslında çok güzel yönetebilirsiniz. Biraz bu noktada sizi birbirinize karşı savaşmaktan, çevresel faktörlerden kaynaklı birbirinizle anlaşma yoluna, uzlaşma yoluna gitmeniz gerektiğini söylüyor. Peki, geldik son kartımıza. Bu ilişki sizi ışığınıza mı yoksa gölge yönünüze mi çağırıyor? Bu ilişki size karanlık yönlerinizi mi açığa çıkarmak için, negatif yönlerinizi açığa çıkarmak için mi? Yoksa tamamen aslında ışığa sizi götürmek için mi? Sizi e, ruhsal yolculuğunuzda o tamamlanma sürecine götürmek için mi var? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Ve kupa dokuzlusuyla geldi. Ruhsal olarak tamamlanma noktasında gelen bir ilişki. Gerçekten duygusal olarak ilerleyen, sizi şifalandıran, duygusal alanlarınızı şifalandıran, sezgilerinize, bilgeliğinize, tecrübelerinize, e, hislerinize belki de güvenmeniz gereken, aranızdaki duygusallığa güvenmeniz gereken, duygusal alanlarınızla ilgili belki de sizleri şifalandıracak bir ilişki gibi görünüyor. Ki zaten deste enerjisine de baktığımızda e, gene tılsımasıyla geldiğini ve hemen altında da e, güç kartı gelmiş. Gerçekten sevginin aşamayacağı hiçbir şey yoktur der güç kartı. Sevgiyle, bilgelikle, kontrolle, e, içinizdeki o egoyu dönüştürdüğünüzde, egosal fevri olarak değil de sevgiyle yaklaştığınızda, iyilikle yaklaştığınızda, şefkatle yaklaştığınızda ve her koşulda, her durumda kendinize güvenebildiğinizde e, bu ilişkide sağlam bir şeyler başlama olasılığı e, çok kuvvetli gibi görünüyor. Sabretmeyi öğrenmeniz gereken, kendinize güvenmeniz gereken, zorluklar karşısında pes edip e, kenara çekilmek yerine mücadele etmeyi, süreci tamamlamayı, bütün o zorluklara rağmen, zor, o, e, imkansızlığına rağmen belki de o süreci tamamlanmak adına o sürece odaklanmanız gereken, ilişkiye odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz gibi görünüyor.
Dilerim şifa olur, dilerim güzellikle olur, dilerim yolunuza, ilişkinize, aklınızdaki kişilere, sizlere ışık olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.